Merhaba YouTube ailem, Yasemin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün ben domates kurusu nasıl yapılır detaylarıyla, ince ayrıntılarıyla sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yapmak isterseniz yaparsınız. Elinizin altında iyi olur, kışın güzel oluyor. Ben şöyle bir leğenimin içine 2 kilo kadar, 1,5-2 kilo kadar su koydum. 2 kilo vardır. Ölçmedim ama bu leğen o kadar var leğen. Burada da domateslerimi, tukaş domateslerimi yıkadım. Şey yaptım, bu baş kısımlarını aldım. Dörde böldüm. Böyle dört parçaya böldüm. Tukaş domatesleri. Bunlardan daha güzel kurutmalık oluyor. Yerli domatesler de kurur ama kabuk gibi kalır, incecik kalır, etsiz onlar ya. Sulu olduğundan yerli domates ama ben tukaş domatesden yapıyorum. Kurutmalığımı geçen sene de yaptım. Her sene yapıyorum. Ben bunları böyle size de dedim göstereyim nasıl yaptığımı. Şimdi şöyle ilyenimizin içinde su var. Şöyle 200 milimlik bir bardağımız var. Kaya tuzu bu. Bundan bir bardak bunun içine koyuyoruz, suyun içine. Sonra onu eritelim. Şöyle. Şöyle iyice eritelim bunu. Tuzumuz erisin. Zaten tuzumuz da öğütülmüş kaya tuzu. Bu iri olanlardan değil de bu da kaya tuzu da sevgili seyirciler. Bu Çankırı kaya tuzu. Çankırı'dan geldi bu. Oradan aldık. Şöyle. Hemen hemen eridi. Hemen hemen eridi. Bu da kaya tuzu olduğundan azıcık daha öğütülse iyi olacakmış de. Şimdi sevgili seyircilerim bu eridi. Bunun içine şu domateslerimizden alıp bunun içine, tuzlu suyumuzun içine koyacağız. Şöyle koyalım bunları. Bunu neden böyle yapıyoruz dersek, tuzlu suyunu içine çekiyor. Tuzlu suyun içine çektiğinden daha çabuk kuruyor. Daha güzel oluyor. Kararma yapmıyor. Aynı renginde oluyor. Şöyle.
Bazıları bunu dildikten sonra üstüne tuz ekiyorlar da ben böyle yapıyorum. Yıllardan beri böyle yapıyorum. Suyun içinde bekletiyorum. Bir yarım saat falan bekletiyorum. 25-30 dakika falan bekletiyorum böyle. İyice tuzunu alsın diye. Ondan sonra tekrar gene görüşürüz. Ben bunları koyayım. Evet YouTube ailem. Benim domateslerim 20-25 dakika durdu. Ben domateslerimi şimdi bizinin üstüne şey serdim. Sofra bezi serdim. Domateslerimizi çıkaracağız tuzlu suyun içinden. Şöyle orta yere bir dökelim. Çıkaralım bunları bir kefkir yardımıyla. Şöyle. Artık tuzunu çekmişlerdir. Ben bundan 3-4 gün önce de yapmıştım domates kurusu. Şimdi onu da sizinle paylaşacağım, göstereceğim sevgili YouTube ailem nasıl olduğunu. Onu da bu şekil yaptım. Biz böyle yapıyoruz. Tuzlu suyun içinde bekletiyorum. Aynı patlıcanları beklettiğimiz gibi. Patlıcanları da oyunca tuzlu suyun içine koyuyoruz. Böyle bunlar hem güvelenmiyor. Yani kurtlanmıyor daha doğrusu. Pesenlenmiyor hem. Şöyle. Bunları sofra bezinin üstüne neden koyuyoruz? Suyunu çeksin diye. YouTube ailem. Suyunu çeksin. Şöyle şöyle sıralayalım. Şöyle sıralayalım bunları tek tek. Şöyle. Bunları tek tek böyle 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 değil. Böyle koyacağız ki şu etli kısımlar kurusun. Çabuk kurusunlar. Hava sıcak zaten. Öyleyken bile mesela benim öbürküler 3-4 gündür balkonda. Benim ikindi güneşi alıyor balkonu. İkindiden sonra güneş görüyor. Suyunu çekesi. Şimdi şunları bir sıralayayım. Size onu da paylaşacağım, göstereceğim nasıl oldular diye. Şöyle sıralayalım. Yani bunu böyle yayıvermiyoruz. Şöyle yaymıyoruz. Şöyle tek tek hepsini. Şöyle. Ben hep yıllardan beri böyle yapıyoruz biz. Şöyle. Şöyle şöyle sıralayalım.
Şöyle. Şimdi şöyle sıralayalım YouTube ailem. Şöyle. Hepsi aynı hizaya gelsinler. Güzel güzel kurusunlar. Rabbim yedirmek nasip etsin. Bu sıcaklarla tam zamanı. YouTube ailem. Tam zamanı. Biraz geç kaldın mı şey oluyor, kurumuyorlar. Etliler ya. Etli olduklarından kurumuyorlar. Şöyle şöyle. Aha bizim oldu. Burada valla ben bunu dartmadım ya. Bu hemen hemen elimin terazisine <laughs> şey yaparsam 2 kilo falan vardır. 2 kilo. Bunları yalnız arada arada şey yapacağız. Çevireceğiz. Yani yapışmıyorlar da her ihtimale karşı çevirem. Ha, böyle benim domatalam. YouTube ailem. Şöyle. Bunlar da işte 4 günlük falan. YouTube ailem. Bunları da aynı böyle yaptım. Bakın hiç kararma var mı? Yok. Bunlar falan 4 gün oldular. 4 gün oldular. Ben bunları sofra bezi çok ıslanmış. Kağıda aldım. Böyle kağıda aldım bunu. Bakın işte nasıl haldeler. Kıpkırmızılar. Bugünden 4 mü oluyor? Bugünden 4. gün bu. Bu bugünden bir 4. gün. 4. gün. Bunlar işte bahçeden geldikçe biraz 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 kurutuyorum YouTube aile. Bak aha biri ters gelmiş. Ha bak hiç pesenlenmesi falan yok. Lale gibi. Bakın. Lale gibi. Bir de buna bakın. Bu daha taze bugünlük. Bu 3-4 günlük işte 4-5 günlük. Bu 4-5 günlük. Bakın ne hale gelmiş. İşte suyunu çekiyorlar. Yavaş yavaş suyunu çekiyorlar. Benim dediğim gibi evim ikindiden sonra güneş görüyor. Çatı çıkarmıyorum. Çatıda ne olur ne olmaz diye. Çatımız vardı ama çıkarmıyorum oraya. Ben balkonumda kurutuyorum. Böyle işte üstünü örtmüyoruz YouTube aile. Böyle açıkta kurutuyoruz. Beni dinlediğiniz için, seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olun. Sizin abonelerinize desteğim var. Desteklerinizi bekliyorum. Zil butonuna basın. Bütün videolarımdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın YouTube ailem. Allah'a emanet olun.